Sevgili Has Cimbomlu ailesi, yayınımıza hoş geldiniz. Ve bugün bu ilk videomuz olacak. Hepinize hoş geldiniz diyoruz kanalımıza. Bazı noktalar eklemek istiyorum. Dünkü maçtan sonra tartışmalar oldu bayağı. <coughs> Onlara değinmek istiyorum. Yani Galatasaray her puan kaybettiğinde sosyal medya yangın yeri gibi. Evet, 12. haftada liderden 9 puan geride Galatasaray, bunu kabul ediyor. Ama bazı şeylerin çok abartıldığını düşünüyorum. Fatih hocamıza teknik taktik olarak eleştirebiliriz. Oyuncu tercihlerini eleştirebiliriz. Nitekim benim de eleştirdiğim zaman. Ama bazıları var ki bazı kesim bel altı vur, başka hesaplaşmaların peşinde geçiyor. Yani yeni yönetim Sayın Burak Elmas ve başka başkan ve hoca bir yatırım yaptılar. Gençlerden oluşan bir kadro kurdular. Bence bu kadroya güveniyorum ben. Yani bu sene şampiyon olması şart değil bu kadronun yani. Abi biz geleceğimizi kurtarabiliriz. Ha ben şunu gördüm ki gençlere yatırım yapalım, gençler oynasın denilen kişilerin samimiyetsiz olduğunu düşündüm, gördüm yani. Şampiyon olama ne olur? Geçmişte şampiyon olduğunda ekonomik olarak çok mu üst düzeye ulaştın? Yok. Buradaki yapıya destek olursak, hocamıza sahip çıkarsak, yönetimimize sahip çıkarsak ben yıllar sonra iyi bir yapıya kavuşacağımızı, genç bir takımın, dinamik bir takımın oluşabileceğini düşünüyorum. Skor alamadım mı küfür hakaret edip hocanın kararlarını sorgulamamız çok hatalı bir durum. Yani tabi eleştireceğiz sonuna kadar ama yani biraz sabır etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dünkü oyuna geçecek olursam mesela ya ben dün o kadar kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Evet. Farioli falan övülüyor Türk Ligi'nde. Emre Kılınç'ın o kaptırdığı top gol olmasa pozisyonu yoktu Karagümrük. Bence Galatasaray gayet iyi oynadı o maçta. Ya pozisyon Babel'in o direkten dönen topu gol olsaydı bambaşka bir şeyler konuşuyorduk.
Yani bu futbol arkadaşlar. Lütfen sahip çıkalım hocamıza. Destek olalım. Önemli bir yapı kuruldu. Eleştirilerimizi de yapalım tabi ama belli bir seviyede. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere.